Ve sonunda da göreceksiniz ki eğitim çalışanlarının size ve bu mücadeleye minnettar kalacağına hep beraber şahitlik edeceğiz. Ve o gün geldiğinde bu zamana kadar olmamış şeyleri bir bir başaracağız. Bir kere siyasete asla teslim olmadık, teslim olmayacağız. yetmiş altıncı maddeden sınavsız şube müdürü atamaları yapılıyorsa ve bu mu yapılan diğer şube müdürlerini haksızlığa uğratıyorsa, haksızlığa uğramış o müdürün yanında olacağız. Ama aynı müdür eğitim çalışanlarına haksızlık ediyorsa da çelikten bir duvar gibi dimdik onun karşısında duracağız. Kamu çalışanlarının, gençlerimizin sınavlarda tırnaklarıyla kazıyarak aldığı puanları mülakatlarda leş kargalarına yedirmeyeceğiz. Dün olduğu gibi bundan sonra da doğruya doğru, yanlışa yanlış diyen politika izlemeye devam edeceğiz. Doğruyu söyleyen kim olursa olsun onun yanında saf tutacağız. Ülkemizde zenginliği, zenginliğin bölüşümünde adaleti, adalette güveni isteyeceğiz. Herkesin alın terine sahip çıkacağız. Kamuda liyakatin egemen olduğu, hak edenin hak ettiği yere bileğinin hakkı ile gelebileceği, haklının güçlü olduğu yeni bir sistem kuracağız. Başaracağız, başaracağız, başaracağız. Siz davasına inanmış, bu uğurda canla, başla mücadele eden kıymetli dostlarım, mücadele azminiz hiç kırılmasın, mangal gibi yüreğiniz hiç sönmesin, hakkı tutup kaldıran bileğiniz hiçbir şartta bükülmesin.